Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar ben Brawl Stars, oğlum normalde burada Mobizen reklamı mı var ya? Oğlum ben video çekerken yok ama videodaki en sıkıntılı yer kesinlikle küçük resim ya. Çok uğraştırıyor bizi. <coughs> Neyse arkadaşlar, idare edeceğiz, idare edeceğiz. Ben normalde iki tane yıldızdan efsanevi çıkarmıştım. Ayrıca benim bir tane bir var ama daha gelmedi tam. Bak gördüğünüz gibi zaten bakın. Bakın.
Let's go explore.
Ama daha gelmedi. 297'de 925 olması lazım. Ve yumurtalardan da çoğunlukla güzelini çıkardık. Da efsanevi çıkarmadık ama çıkaracağız inşallah. <coughs> Bin kupa olacağız inşallah. Beyin bedava. Haydi başlayalım.
How are you, mateys?
Allah belanızı vermesin. Ulan ben normalde yıldız oyuncuyken 8 kişi öldürmüştüm, 3 kere ölmüştüm. En fazla öldürdüm. Ve 4-0 öldürmüştüm. Sanırım 6 tane öldürmüştüm ama o 0 mı tam olarak emin değilim. Galiba 0 değildi ya. 0 mıydı o ya? Neyse boş ver. Beyin bedava. Oğlum bizden de bu iki karakter aynı lan. Hatta kalan karakterler aynı. Vay.
Where will I put my friend?
Aa ben de kendimi kim sanıyorum? Oğlum. Hadi.
Ya Allah sizin belanızı vermesin ya. Adam olun biraz kardeşim, adam olun ya. Bir turu kaybettik. Neyse bir tur kazandık. Birisini de kaybettik. İdare eder. İdare eder. İdare eder. Oğlum bana ne? Ya beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Beyin bedava hadi. Ama mallık daha çok bedava bence. Haydi haydi öldür öldür öldürsene la. Yarım akıllı arkanı dön. Öldürdü ya adam senin. Bak belanı vermesin. Bak tu ya. Sizden adam olmaz oğlum. Bir kere öldürmüş, bir kere vurmuş. <coughs> Ya ben bu küçük. Arkadaşlar kusura bakmayın, bu videoda kendi fotoğrafımı ben gösteremeyeceğim. Yalnızca yumurta açtığım zaman belki gösteririm. Evet. Biz önce bu mu? Cacı. Daha doğrusu buraya şey yazmalıyız. Hangisi? Evet, bunlar gerçekten de çok iyi. Biz bizimkini de ben karşı takımdakilerimiz. Zaten bizim kadar olsaydı ezdik. 861 oğlum ben nasıl ya ben kupa olamadım. Benim bedava. Bir de küçük resim olmayınca olmuyor. Ha, hayırdır la, hayırsa hayır. Sudan bir bidon da bize hayır kardeş. Kusura bakmayın arkadaşlar, bu videoda biraz beyin bedava. Bu videoda beyin bedava. Neden daha önce beyin paralı mıydı galiba öyleydi. Çünkü bu videoda beyin bedavaymış. Demek ki neymiş? Beyin bedava. Beyin bedava. Oğlum bu benim lan. Ben topum ama. Allah senin belanı versin.
Bu turu kaybettik. Hayırdır lan? Aa, kazanılabilir de. Çok düşük bir ihtimal çünkü beyin bedava. Beyin bedava. Beyin bedava. Beyin. Haydi haydi ol şunu ol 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 ol. De ol. Okey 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 oğlum oraya git la. Beyin bedava. Beyin bedava Allah. Phantom hayırdır la, hayırsa hayır bir bunu da bize hayır. İki kişi mi Phantom o. <coughs> Oo. Buraya küçük resim yapacağım. Şimdi taktiğimize başlayalım. Bu değildir la bizim taktik. Beyin bedava. Beyin bedava. Beyin bedava. 56. Neyse beyin bedava ama. Oğlum buraya geldi ya, bana ne ya? Olmadı. Aa doğru, biz zaten oldu. Beyin bedava. Kardeş beyin bedava. Oğlum içerik çalmayın la. İçerik çalmayın, kendi içerik. Ya Allah sizin belan. 10 kişi 5 kişi bana daldılar ya adamlar. 10 kişi 5 kişiyle alaka, 2 kişi bana daldılar. Beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Ulan yemin ederim benim bu videolara harcadığım emek kadar çok insan öldürsem şu anda dünyanın en fazla öldürücüsü olur. Şaka yapıyorum oğlum, hiçbir emek harcamıyorum. Yani bana oynamak bu zaten bu mobizen olduğu için otomatikmen oluyor, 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 oluyor. Haydi öldür, öldür. Allah senin belanı vermesin. Kaybedeceğiz, kaybedeceğiz. Kardeş, aslan parçası kaybedeceğiz. Aslan parçası adam kendini güncelliyor. Sen burada, siz hıyarsınız ya, yemin bir kişiyi yenemediniz. İki kişisiniz bir kişi. Allah sizi iki kişi öldürmüşsün galiba değil mi lan? Allah sizin belanızı.
Beyin bedava. Beyin ya. Of, su paraları alabilsem var ya. Neyse, beyin bedava. Neydik? Beyin bedava. Ulan bu videoda kendimize hiç altın kat. Mesela bu elde oynayacağım artık, oynamayacağım. Artık bırakacağım. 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 Arkadaşlar ben sizden like ve abone istemeyeceğim diğer YouTube. Çünkü ben bunu uğramış bir kişi olarak bence bu çok kötü bir şey. Çünkü like ve abone istemek çok şey bence. Arkadaşlar bazı YouTuber'lar diyor ki siz canımız hanımısınız oldu falan diyor. Ama hiç de bunu düşünmüyorum. Oğlum hiç kimse ordusundan abonelik falan ister mi ya? Ordusuna onun için ölmesini ister. Tamam, ona sıkıntım yok da ben abonelik falan istemeyi çok saçma bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim bedava. Oo, öldürdüm. Tek kalmıştım, benim sayemde kazandılar ya. Ben adamım ya, ben adamım. Benim bedava. Hadi öldür, öldür. Allah senin belanı versin. Beyin bedava. Bak beyin bedava, beyin bedava, beyin bedava. Bedava, beyin bedava. Yeter lan. Beynim yandı vallahi. Beyin bedava bedava. Lan bir dakika bir dakika, bu kaç turluk maçtı? Önce bu mu? Oo. Ben bundan da çok fazla hasar vermiş ha bu. Bana ne? Adamlar hepsi beni geçmiş. Adamların hepsi. Break işte. Yapamam ki. Belki yapabilirim aslında. Evet arkadaşlar, bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın. Bakalım 874 kupa. Oğlum keşke buradan da bir tane. Neyse. Bay bay. Güle güle kalın. Hoşça kalın.